Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yay burçlarının kahve falı yorumumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili dostlarım, sevgili yaylar. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlarım, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet sevgili dostlarım, böyle <clears throat> iki yerden ışık alıyorsunuz ama böyle sizin ne bileyim böyle yüreğinizde şimşek çaktıran bir şey olmuş. İnşallah böyle bir sıkıntıdan sonra böyle bir rahatlama, ferahlama olur. Ama iki ayrı yerde gördüğüm zaman hem maddi hem manevi bir rahatlamaya gireceksiniz. Yani maddi yönden de sıkıntıdaysanız inşallah geçtiğimiz dönemlerde bunu arkanızda bırakacaksınız. Güzel bir kazanca doğru yol alacaksınız. Eğer aşkla ilgili, maneviyatla ilgili bir sıkıntınız varsa burada da bir ışık, yani bir çare, bir haber, anladınız mı? Bununla ilgili sanki böyle bir karar vereceksiniz ama bir karar döneminiz gibi görüyorum. Bunu hissediyorum böyle. Bir kişi hakkında ya da bir konu hakkında sanki böyle şeyde kalmışsınız, havada kalmışsınız. Hani ben ne yapıyorum, ne ediyorum? Yani benim bu kararı vermem gerekiyor artık. Yani gönlüme söz geçiremedim bazı şeylerde ya da kabul ettiğim kişiyi niye böyle yapıyor? Yani burada havada kalan bir şey var. Burada bir son karar verme gibi bir şey görüyorum arkadaşlar. Biriyle ilgili sanki böyle bir kırmızı çizgi çekeceksiniz, bir karar vereceksiniz. Yani bu İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun diyeyim, ne diyeyim. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle kamyonlar var, nakliyeler var. Yani böyle eğer uzun yol şoförü değilsen ya da eşin uzak yerde uzun yol şoförü gibi falan çalışmıyorsa, yani ille yani bu nakliye gördüğüm zaman benim taşınma süreci, ev alma süreci ya da satma, ama daha çok alma gibi hissediyorum. Yani taşınma, alma ya da bir yerde, o mahallede, o sitede mutlu değilsin ya da işte evin kötü, taşınmak istiyorsun. Böyle bir süreç yaşayacaksın arkadaşım. Bir göç var. Yani bir taşınma var diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada da böyle bir şeye böyle hem bağlısın hem odaklısın. Böyle bağımlı gibi, sanki böyle çok sevdiğin bir evladın mı, eşin mi bilmiyorum. Hatalarına, kusurlarına karşı sanki böyle çabucak onu affediyorsun. Belki diyorsun ki 40 köy gelse bana bunu yapamaz ama bu bana bunu yapıyor. Yani buradaki duygularını, sanki böyle bağlılığını, minnetini, sevgini ölçtüğün bir şey olabilir. Ama burada dediğim gibi elle tutulan, gözle görülen aslında bir şey yok. Ama senin böyle kusur örtme, anladın mı? Yani belki sana karşı bir söz söyleniyor, affedebiliyorsun ya da Yapmayacağım dediğim bir şey. Mesela çocuğun sürekli maddiyat ister ama verirsin. Aa, vermeyeceğim, vermeyeceğim ama yine o çaresiz kaldığında sen ona teklif edersin. Anladın mı? Yani burada çok sevginin yani senin aklının mantığının önüne geçiyor. Sana dediğim gibi 40 köy bir şey yapamaz ama sevdiğin insanlar tarafından vallahi sonuna kadar böyle her türlü faydalanabilirsin. Birazcık böyle yapmayacağım de inat et birazcık. Yani bir tek burada yani kendini de düşün. Kendin için maddiyat böyle bir kenara biraz koyman gerekiyor gibi. Yani böyle içim böyle şey yapıyor sevgili dostlarım. Evet, burada da bir kişiyle bir ağız dalaşı, bir çatışma, böyle bir haklılığını savunma, anladın mı? Yani uzlaşmaya çalışmışsın, uylaşmaya çalışmışsın, alttan almışsın ama artık hani olmuyor, anladın mı? Orada bir belki ortaksın, ayrılacaksınız, bir çatışma var. Belki bir hanede sürekli elinden gelen her şeyi yaptın, uğraştın, yapma dedin, öyle anlattın, böyle anlattın ama artık yani bir çatışma durumuna gelmiş. Hani uzlaşmadan çıkılmış artık, sen de inat ediyorsun. Hani ben haklıyım diye. Eminim ki de sana bir şey söyleyeyim mi şu anda ben? Haklısındır. Çünkü sen kolay kolay hayır demezsin. Çünkü eğer ki bir şeye hayır diyorsan artık seni en uç noktaya, hani uçurumun o kenarı var ya, işte oraya getirmişlerdir. Orada böyle geriye atarsın herkesi, yeter artık dersin. Yani oradaki haklılığını savunursun artık. Bunu söyleyebilirim. Yani kesin sen haklısındır bu konuda. Evet sevgili dostlarım, burada bir şeyle çok fazla yoğunlaşacaksın. Yani burada en iyisini yapmaya. Yani ben bir iş yapıyorsam en iyisini yapacağım. Araştıracağım, inceleyeceğim. Ben kitap da yazsam, ne bileyim ben gidip bir iş de öğrensem ya da evde hali hazırdaki işim de olsa, anladın mı? En ince noktasına kadar düşüneceksin, yapacaksın ve hayata geçireceğin bir planın olacak. Yani bu maddi anlamda. Yani ben niye bu kadar zorluk çekiyorum? Yani ben bir işim varsa onu daha reklamını yaparak daha iyi. Eğer ki bir mesleğim varsa onu daha iyi. Yani buradaki en tepede ve en iyisini yapacağım bir noktada olacaksın. Kazancını da onun için çünkü böyle çok böyle öyle hissediyorum. Hani böyle maddiyatla ilgili, kazançla ilgili böyle sanki durmuş bir şeyler durmuş. Sanki böyle birisi bir anahtar, kontak vardır ya, sanki o kontak kapanmış, durmuş. Yani niye böyle oldu bunu da çözemiyorsun ama işte belli bir süre oluyor. Ama şimdi o anahtarı çalıştırıyorsun. Anladın mı? En iyi şekilde de kazanıma geçeceksin. Ne yapıyorsan yap. En iyisini yapacaksın diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada Bir kişiye karşı Allah muhafaza da böyle çok üzülmüşsün, beddua etmişsin. Yani hakkını mı helal etmiyorsun bilmiyorum ama böyle kapının önüne gelecekler. Yani hak helalliği için kapının önüne gelecekler diyebilirim. Ya da arayacaklar, yani hakkını helal et diyerekten. Burada bir özür. Yani biz böyle düşündük ama yanlış yaptık. Sen bu değil misin? Ya da ya biz senin hakkını yedik. Yani iyi niyetin kullanıldı. İşte maddi anlamda hakkın yendi ya da aileden gelen bir mirasla ilgili hakkın yendi. Böyle bir şey olabilir sevgili arkadaşım. Yani burada senden bir özür dilenecek. Bilmiyorum, belki sevgilin, arkadaşın, dostun, kocan, akraban ama burada senin bir hakkın yenmiş. Evet ya sen haklıydın. Özür dileriz denilecek bir pozisyonun olacak. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi tabağıma bakıyorum. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın şurada iki tane kuğu karşılıklı duruyor. İki tane kuğu, kalbi boş olanlar, yeni bir aşk gelebilir. Yani bilemiyorum, beklediğiniz biri varsa o gelebilir. Güzel bir haber alabilirsin ama güzel böyle romantik günler geçireceğin bir dönem olacak. Bir de burada kardeşlerle ilgili bir sorun, bir şey duyacaksın. Canın sıkılacak, çözmeye çalışacaksın ama bilmiyorum, kardeşin, ailesi, annenle, babanla aradaki sorunlar, gitgeller sanki böyle ya senin kardeşlerin olmaz, eşinin, sevgilinin kardeşleri olur. Orada böyle bir sorun yaşanacak ama bu çözülmeyecek bir şey değil ama sürekli böyle uğraştığınızda bir şey diyebilirim. Evet, burada bir terazi var elinizde. Bir şeyi ölçüp biçip tartacaksın, öyle yola çıkacaksın. Ha deyince hemen çıkmayacaksın. Bu senin özel hayatında olabilir, iş hayatı, çocuklarınla da ilgili olabilir ama bir şeyi inceleyip sık dokuyacaksın. Yani birilerine bilmiyorum, yani bir dengesizlik var. Belki hep ver dengesi sende, hep yardım dengesi sende ama artık böyle istemeyi almayı öğreneceksin sanki. Yani burada hayatında bir denge kuracaksın. Bu hiç fark etmez. Özel hayatın, iş hayatın, karın, kocan, sevgilin. Burada bir dengeyi kuracaksınız. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Bir de burada sevgili arkadaşım bir bayrağın önünde dikiliyorsun. Senin bir devlet kapısıyla olan bir işin hallolacak. Bir şeyden böyle tedirginsin bilmiyorum ama hallolacak mı hallolmayacak mı diye ama tam bayrağın altındasın. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Güzel haberler alacaksın. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.